Senin.
Yok arkamızdaydı o ya.
Hı hı.
Geçti solumuzdan abi.
Bir kişi senin önünde.
Nerede Akın? Ha o şeye gitti. Alanın içine gitti hacı.
Sağda bir koşuyor. Gördüm. San Martin. Burada. Açıkta bekliyorum. Sıkmıyorum.
Susturucu varsa sıkıcı yoksa. Bot lan o. O bot hacı. Hiç uğraşmayın ona.
Boş ver onu ya. Aynen.
Hiç uğraşmayın. Şimdi bu alanın dışına koşar mı insan hiç?
Ak
Bunlar bu kayaya bir çıkacak. Bizi düdükleyecekler abi. Akın. Var ya solumuzdaki büyük.
Abi alan yakın dedin, koş koş bitmedi be.
Aynen.
P K'da da sıkıntı. B'ye bak, bariz açık yoldayız.
O adam gene burada amına koyayım. C P yazan.
Bende hiç yelek yok ya.
Ben bir aldım valla.
İki vardı inşaatta tertemiz.
Görmedim ki.
<coughs> Bakalım. Oo, P K D'ye kapanacak bu.
Sağımda bir takım var.
Bana dürbün lazım ya.
Bence P K D'ye kapanmayacak bu alan. Bu taraflara bir yere kapanacak. E kurtarıyor. Şurada kalalım biraz, soluklanalım. Adamı gördüm.
Burada iki yelek var. Sıfır.
Geleyim alayım onu ya. Nerede o?
Kırmızı. Kırmızı ev.
Tepeden aşağı indi adam ha.
Kırmızı ev bak.
Motorlu. Birol abi burada yedi altmış iki var.
O bana da lazım ya.
Var var. Benim her şeyim tamam ya. Şu an fazla fazla var. Burada da var yedi altmış iki ayrı, ayrıyetten.
Burada da var.
Aşağıdan ses geldi.
Bak şu tepeden doğru aşağı indiler ama arka tarafından doğru. Şu, şu tarafından doğru. Büyük ihtimalle tepenin öteki tarafına geçecekler.
S K S de çökmüş arkadaş ya.
S K S beş para etmez.
Yok abi, sıkıyorum sıkıyorum.
Bunun uzatılmışı ne acı? Var mı uzatılmış?
Neyin?
S K sende.
Var ya var.
Normal uzatılmış mı var?
Evet.
Alttalar.
Hmm.
Bunu bana versen acı. Ben sana S L R şey uzatılmış vereyim.
Olur olur. Sıkıntı yok benim.
Sniper'ı.
Al kanka.
Az siktir. Atmışım. Gel gel.
Yok burada vardı galiba ya.
Gel hacı gel.
Dur dur. Bir saniye.
Ha burada var kanka, al sen onu. Aldım ben. yedi altmış iki arıyorum Uğur demişti ya var diye.
Gel gel.
Abi bak burada, şurada var hemen.
on taneydi. on taneydi Tugay. Bende on taneydi o.
Şurada şurada. Burada var. Ondan sonra şurada var. Nasıl on taneydi abi? Fazlaydı ondan.
on taneydi lan yerde, ben aldım.
Burada da var otuz tane, gel.
Ha o yeter bana ya. Fazla gerek yok, tamam.
Burada ikini almışlar.
Haydi alana on saniye. Ananı sikeyim ya, öldük.
Tugay.
Ha kanka.
O uzatılmışı sniper'a mı taktın sen?
<laughs>
Onu bana <laughs> ver.
Abi o iki numaradaki hangarda adam vardı.
Burada sağımda, sağımda bir araba geliyor.
Bilginiz olsun.
Onu alacağım ben senden ha. Normal buldum demek ki uzatılmış şarjör. Oo, sağında iki kişi, üç kişi koşuyor.
Oğlum. Hmm, biliyorum biliyorum.
Bak. Aha gördüler.
Sıkma Birol abi, gel böyle.
Sıkıyor oğlum, Tugay'a sıkıyor, bana sıkıyor.
Hmm, sıkıyor ya.
Tam Tugay'la yan yanayız. Biz böyle gel. Böyle görüntü yok.
Bak vurdu bile, görüyor musun? Tek mermiye giden gücüme bak. Tek mermi. Bir tane mermi.
Öldük ya. Alana giderken öleceğiz amına koyayım.
Sis yok mu kimsede?
Evet, zaten alanı yiyeceğiz ki.
Sis olsan olacak ki burada.
Yolu sisleyeceğiz, gideceğiz.
Aa, çok zor. Açık açık koşuyoruz amına koyayım.
Yok zaten alan vuracak şimdi.
Arabayla gidiyorlar.
Orospu çocuğu.
Motor.
Hangarın içinde sağ, en sağında bak. Gördün mü Tugay?
Gördüm.
Motor.
Uğur, Uğur git, Uğur git, Uğur git, Uğur git, Uğur git. Öleceğim. Kaç kişi sıkıyor lan bana.
Tugay motoru alalım gidelim.
Bir saniye medik basayım. O bir tanesi vurdum da. Hazır mısın sen?
Öldüm ben ya.
Ee, iki, bir, sıfır. Devam. Yapıştır. Hop. Tam önümüzde.
Ulan Akın niye sıktın lan?
Birol abi sağ çaprazında.
Ya tam kaçıyordum. Akın sıktı bana bak.
Öldürdüm öldürdüm Birol, öldürdüm adamı.
Bak burada.
Orada üç kişi daha var acı. Bak şimdi bana
Bak burada.
Biliyorum, tepenin arkasında biliyorum.
sıkacaklar onu. Koş.
Arkana bak. Arkan açık. Götünde adam var iki kişi. Bak burada.
Benim mi?
Tamam sen
Bana mı diyor?
Ha?
buradan da gelecekler.
Uğur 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 uğur. Bak burada.
Tamam biliyorum da buradan da gelecekler o şeyde hangardakiler.
Akın. Bak burada adamlar. Tepe ucu. Sarı.
Onları da gördüm.
Ha.
Öldük ya. Baksana abi alana bak ya.
Abi motorumuz var ha.
Siz koşun. Ben mal gibi koşturuyorum etrafta.
kırk üç saniye.
Yürü gidelim yavaş yavaş.
Mal gibi koşuyorum ben şu an.
Ben de geliyorum, arkandayım. İkinci mal da benim.
Üçüncü benim.
<gasps> Daltonlar gibi gidiyoruz o zaman biz herhalde.
Al.
Evet.
Hangara doğru, hangara doğru.
Aa, hang hangardakiler hangardakiler gelecek arkamızdan. Hayret lan. O kadar koştum kimse yok. Sağda araba var. Sağdaki evlerde.
O sola bas. Akın. İki kişi vardı orada.
İçeride mi orası? İçeride. Aynen onları karşılayalım.
Uğur sen görmüştün adamları değil mi?
Ben de gördüm. Tepenin üstündeler.
Hı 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 hı.
Küçük tepe.
Aha burada adamlar. Ananı sikeyim.
Evet. Akın sen düş-
Aha abi mermi yiyecektim benden az.
düşersen bir daha kalkamazsın Akın.
Aldım onu. Akın abi çık geri.
Ya kim? Iıı, lan vurun şunu. Akın vur şunu. Uh. Kaldırmıyor. Kaldırmıyor.
Karşı.
Gücüme bak.
Lan,
Seni, seni pezeveklerin elinden aldım.
lan niye yardım etmediniz adama?
Ha? Kim sıkıyor?
Adama niye yardım etmediniz?
Oğlum biz neredeydik baksana bir.
Bu dürüm o sekizi alıyorsan elindeki dürbünü bana ver.
Bana bakayım sekiz x şimdi verdi ha. Yok almayacağım sekiz abi.
Yok yok almıyorum.
Ben yelek arıyorum şu anda.
Burada burada. sekiz burada da var.
Yok ben sekiz takamıyorum zaten.
sekiz aramıyorum ben de yelek.
Neyse alayım şu S K S'yi.
Alana bak nereye verdi. Allah belanı vermesin oyun seni. Abi bak şu ev biraz tehlikeli. Solumdaki ev. Adamları gördüm karşıda koşuyorlar. Ağacın dibinde.
Ya düzgün bir silah yok mu Allah aşkına ya? S K S'sini sikeyim.
Ne var senin elinde Tugay?
S K S.
Bende de S K S ile verildi.
<laughs> Amına koyayım. Bıktım amına koyayım ya.
Alanı inatla adamlara veriyor yani bizi siktirmek için.
Abi bak şurada karşıdalar ya, W'dalar.
Knock biri. Öldü öbürü de.
Ulan üç ta üç asist verdi hepsini.
O e, A V M var adamda. Karşında, yolun karşısında. Kulübe.
Oo.
Oo.
Kulübeye bakıyorum ama göremiyorum.
Burada. Headshot yedi.
Tepe de var.
So-, sol, solu bende. Headshot yedi.
Kulübe göstermiyor.
Akın kal orada. Akın kal orada. Gitme, gitme, gitme.
Ağzıma sıçtı. Şu ağacın dibine yatacağım, medik basmam lazım.
Ha, tamam. Okey, okey, okey. Okey.
Kulübe göstermiyor kendini. Birol abi kulübeyi görebiliyor musun?
Görüyorum ama.
Çıkınca söyle bana da geri kaçayım.
Uy! Koydu bana bir tane, çok sağlam.
Kulübe mi?
Hayır bilmiyorum, biri vurdu bana.
Yok, yok, yok.
Biraz sessiz arkadaşlar. Tugay nerede o?
Sizin hafif solunuzda gibi sanki.
Önündeki tepenin.
A- adamları vurduğumuz yerdeler. Adamları vurduğumuz yerdeler.
Koşuyorlar.
Dört kişi kalmış. Dört kişi.
Ha siktir ya.
Ay soldan vurdu ya. Kaldırsana beni. Birol, Birol, Birol soldan vurdu Birol.
Ben de düştüm.
Gel beni tut.
Nasıl?
Ha, onu tut, tamam tamam.
Duydum, duydum hacı, duydum.
Kaldır abi.
Benim çok gidiyor gücüm.
Tamam tamam. Beni de kaldır.
Ay o.
Uğur gelsene Uğur.
Aa, kapışıyor soldakiyle.
Bir kişi var solda ya. Bir kişi kaldı en soldaki adam.
Evet.
Hepsi öldü. Hepsi öldü. Bir kişi kaldı son.
Ya canlandırsana be. Gördüm tepede, tepede, tepede.
Adamı görüyorum ben.
Son bir ya.
Ben tavayı çekip koşuyorum abiler.
Tava çekme, sıçar ağzına.
Hayır lan, saçmalama.
Bomba attı.
Ben attım bombayı. O da attı. Uf, üstüne geldi. Bombanın üstüne geldi.
Nerede bu? Kulübede mi?
Ee,
Kulübenin orada ya.
kulübe arkası.
Gördüm.
Yedi iki tane.
Bomba attı. Bomba attı.
İki tane yedi. İki tane yedi.
Ölecek. Bomba attı. Uğur öleceksin.
Sikerler. Bak.
Ölünü direni çıkarım senin.
Akın. Akın. Akın.
Neredesin lan Tugay? Neredesin?
Tribün, tribün yapıyorum yolun ortasında.
Ne?
Baksana.
Oğlum ona bak ona.
Bu oyundan sağ mı çıkar? İlginç.
Evet.
Tamam, koştuk koştuk bak.
Bak otomatik yok diye bana artistlik yapma abi.
Amına koyayım.